Zeynel Asaf ve Kayıp Turbo Kristali. Zeynel Asaf on yedi Ekim iki bin on altı sabahı dünyaya geldiğinde gökyüzünde parlayan bir yıldız diğerlerinden farklı ışıldadı. O gün kader bir karar vermişti. Bu çocuk sıradan biri olmayacaktı. Cesur, sabırlı, heyecan dolu, uyumlu ve en önemlisi araba sevdalısı bir çocuk olacaktı. Zeynel Asaf'ın odası küçük bir araba galerisini andırıyordu. Raflarında yüzlerce oyuncak araba, kitaplığında motorlar, hız, yarışlar hakkında kitaplar doluydu. Okumayı çok severdi çünkü. Her kitap yeni bir dünyaya açılan bir kapıydı. Ama hiçbir kitap onun birazdan yaşayacağı gerçek macerayı anlatmıyordu. Bir gün Zeynel Asaf kitap okurken odasındaki mavi spor araba olan Yıldıray aniden canlandı. Farları göz gibi parladı. Egzozundan buharlar yükseldi ve hoparlöründen sevimli bir ses yankılandı. Zeynel, acilen yardıma ihtiyacımız var. Motoristan tehlikede. Zeynel heyecanla gözlerini kırpıştırdı. Bu bir rüya olamazdı. Hemen kaskını taktı, eldivenlerini geçirdi ve Yıldıray'a bindi. Vın! Rüzgar gibi odasından çıkıp duvardaki posterin içinden geçerek Motoristan'a girdiler. Motoristan, yolları gökkuşağı renklerinde, tavanı bulutlardan oluşan bir ülkeydi. Arabalar konuşuyor, rampalarda dans ediyor, benzin istasyonları bile şarkı söylüyordu. Ama bu sefer her yer sessizdi. Sokak lambaları solmuş, yollar çatlamıştı. Çünkü Motoristan'ın kalbindeki turbo kristali kötü kalpli rüzgar korsanı tarafından çalınmıştı. Kral Vites Zeynel'i sarayında karşıladı. Sevgili Zeynel Asaf, bu ülkenin son umudu sensin. Cesaretinle tanınıyorsun. Eğer kristali geri getiremezsen Motoristan sonsuza kadar duracak. Zeynel başını eğmeden, görev ne kadar zorsa başarı da o kadar büyüktür dedi. Hemen yola koyuldu. Yol boyunca karşılarına tuhaf engeller çıktı. Çamur canavarı motorları yavaşlatmak için yolları bataklığa çevirmişti. Ama Zeynel sabırla her çamura farklı bir teknikle yaklaştı. Yıldız rampasında heyecana kapılan yarışçılar yoldan çıkıyordu. Ama Zeynel odaklanarak rampayı başarıyla geçti. En zorlu sınav ise fırtına geçidiydi. Burada rüzgarlar arabaları havaya savuruyordu. Zeynel Yıldıray'a kitaplardan öğrendiği özel bir teknikle rüzgarın akışını hesapladı ve geçidi başarıyla tamamladı. Sabır ve bilginin birleşimi her zaman güçlü bir silah olmuştu.
Sonunda Rüzgar Korsanı'nın karanlık kalesine vardılar. Korsan siyah zırhlı bir canavar arabaya binmişti. Beni geçemezsin diye güldü. Ama Zeynel korkmadı. Yarış başladı. Gök gürledi, yollar alev aldı. Zeynel bir virajda korsanı atlattı. Bir diğerinde taktik bir frenle öne geçti. En sonunda rampadan uçarken Yıldıray havada döndü ve kristali kaptı. Kristali geri aldığında Motoristan'a güneş doğdu. Tüm arabalar kutlama için yolları doldurdu. Kral Vites Zeynel'e altın direksiyon ödülünü verdi ve ona şöyle dedi: Zekanla, sabrınla ve cesaretinle gerçek bir kahraman olduğunu kanıtladın. Zeynel Asaf gülümsedi. Yıldıray'ın kapısını açtı. Direksiyona geçti ve şöyle dedi: Kitabımda bu yarışın da yeri olacak. Ama macera burada bitmez. Ve o gün bugündür Motoristan'da ne zaman bir tehlike çıksa herkes gökyüzüne bakar ve fısıldar: Zeynel Asaf geliyor.